Avrupa Birliği yeni nükleer enerji ve doğalgaz santrallerini yeşil yatırım olarak sınıflandırmaya hazırlanıyor. Danimarka hükümeti iki bin otuz yılına kadar iç hat uçuşlarını fosil yakıttan arındırma hedefini açıkladı. Türkiye, geçen yıl rüzgar enerjisinde yaklaşık bin yedi yüz elli megawattla yıllık bazda tarihindeki en yüksek kapasite artışını gerçekleştirdi. Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre deniz üstü rüzgar kapasitesinin iki bin yirmi altı yılına kadar üç kattan fazla artarak yüz yirmi gigawata ulaşacağı tahmin ediliyor. Dünyanın en büyük kömür limanı olan Newcastle Limanı artık tamamen yenilenebilir enerjiyle çalışacağını duyurdu. Dicle Barajı Gölü Havzası Koruma Planı kapsamında Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde bir Nisan itibarıyla fosil yakıtlı tekne taşımacılığının sona ereceği açıklandı. Beyond projesi açık deniz rüzgar enerjisinden yeşil hidrojen üretiminin fizibilitesini araştırdı. Projenin bulgularına göre bu sayede yeşil hidrojen üretimi tüm dünyada uygulanabilir. Alman Güneş Enerjisi Endüstri Birliği'nin açıklamasına göre iki bin yirmi birde Almanya'da toplam beş bin üç yüz megawatt güneş enerjisi sistemi kuruldu. İran Enerji Bakanlığı ve ülkenin bazı özel müteahhitleri ülke genelinde on gigawatt elektrik üretimi kapsamında yenilenebilir enerji santralleri inşası için mutabakat zaptı imzaladı.